Önemliyi çok mu söyledim? Ama önemli.
Çok önemli çünkü.
Yani bir öncekinde daha çok gelmişti kulağa, rahatsız edici seviyede ama şu an bence.
Bence önemli ama. Yat. <laughs> Merhaba, sağlıklı bir yaşama hoş geldiniz. Bugün yine sizlerden özellikle istenen konulardan bir tanesini hazırladım. Ayak şişmesi. Günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi aslında vücudumuzda biriken ödemler. Normalde vücudumuzda dokularımızın arasında bazı sıvılar olur. Ama ödem dediğimiz şey işte bu sıvıların normalden daha fazla olmasıdır. Şu an günümüz koşullarında ne yazık ki bunu tetikleyen birçok şey var. Yediğimiz gıdalar, GDO'lu gıdalar, hareketsiz hayat, stres, kullandığımız ilaçlar, dengesiz beslenme, su içmememiz. Bakın bunların hepsi vücudunuzda ödemin fazla olmasını sağlar. Peki ne yapacağız? Bu işte tam olarak bunların tam tersini yapacağız. Bir kere güzel su içeceğiz. Su ödem kontrolünde oldukça önemlidir. Beslendiğimiz gıdalara dikkat edeceğiz. Özellikle GDO'lu gıdalardan uzak durmamız gerekiyor. Mümkün olduğunca organik gıdalara yönlenmek lazım. Dengeli beslenmek yine çok önemli. Sağlığın devamlılığı için günlük, rutin bazı uygulamalar yapmak yine genel vücudunuzun dengesinde çok çok önemli. Kahve, sigara bunları tüketmemek yine çok önemli. Ve son olarak tabii ki en önemlisi egzersiz yapmak. Şimdi burada ben sizlere yine evde kolaylıkla yapabileceğiniz, bacağınız şiştiğinde oradaki ödemi azaltabileceğiniz bazı egzersizler göstereceğim. Birinci egzersizimiz için başımızın altına bir yastık alıyoruz. Bacaklarımızı biraz daha fazla yükseltelim, olur mu başımızdan? O yüzden ben buraya iki tane yastık koydum. Bu pozisyonda yatarken önce bir nefes alıyoruz. Nefesimizi verirken başımızı kaldırıp dizlerimize doğru bakıyoruz. Ve geri yatıyoruz. Burada sizden istediğim en önemli şey, başımızı kaldırırken şu şekilde öne giderek boynunuzu zorlamamanız. Başınız omurganızı takip eden bir hizada olacak. Evet, kaldırdık, nefesimizi boşalttık Ve geri yattık. Hemen bu pozisyonda ikinci egzersizimize geçiyoruz. Yine yatıyoruz. Ellerimiz yatakta. Şimdi ayaklarınızı yastığın üzerine koyun. Burada destekledikten sonra kalçanızı yavaşça yukarıya doğru kaldırmanızı istiyorum. Omurganız yavaşça yuvarlanarak kalksın ve yine omurganızı tek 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 yuvarlayarak yatağa geri koyun. Ve tekrar. Lütfen egzersizleri yaparken acele etmeyelim. Hızlı hızlı yapılan egzersizler inanın o kadar etkili değil. Ne kadar yavaş, ne kadar kontrollü yaparsanız egzersizler o kadar etkili oluyor. Üçüncü egzersizimiz için ayaklarımız yine yastığın üzerinde. Yatakta sırt üstü yatıyoruz. Yavaşça bacaklarımızı sol tarafa doğru yatırdık. Orta hatta geri geldik. Diğer tarafa doğru yatırdık. Egzersizleri yaparken hiçbir ağrı hissetmemeniz gerekiyor. Bu egzersizler ağrıyı arttıracak egzersizler değildir. Dolaşımı arttırmaya ve o ödemi pompalamaya çalışıyoruz. Eğer bir yerde ağrı hissediyorsanız lütfen bir doktora başvurun. Evet. Dördüncü egzersizimiz için bacaklarımızı rahatça uzattık. Yine dizlerimizin altında yastık var. Şimdi yavaşça bacağınızı karnınıza doğru çekmenizi istiyorum. Ve ittik. Aynı egzersizi diğer taraf için yapıyoruz. Ve itiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi oldukça basit egzersizler, zorlanarak yapmayacağınız, sizi rahatlatacak ve sıvıyı geri döndürecek egzersizler. Güzel. Sonraki egzersize geçelim. Beşinci egzersizimiz. Yine sırt üstü yatıyoruz. Desteklerimiz duruyor. Bu pozisyonda bir bacağınızı yukarıya doğru kaldırıyorsunuz ve ayağınızı kendinize doğru çekiyorsunuz. Ayağı düzelttik ve indirdik.
Diğer bacağımızı kaldırdık, kendimize çektik, düzelttik ve öyle indirdik. Egzersizleri hiçbir zaman tek taraflı yapmıyoruz, olur mu? Her zaman iki taraflı, simetrik egzersizleri tercih ediyoruz. Son olarak da ayak pompalama hareketlerini gösterelim. Biz burada yatarken gösterelim. Siz bunu otururken, iş yerinizde, seyahatte her zaman kolaylıkla yapabilirsiniz. Burada yapmanızı istediğim şey, ayaklarınızı senkronize olarak kendinize çekip itmeniz. Evet, burada net bir şekilde gözüküyor. Bir ayağı çekiyoruz, diğerini itiyoruz. Hareketleri ortalama 30 tekrar yapabilirsiniz. Eğer siz daha fazla ihtiyacınız olduğunu hissediyorsanız sayıları kademeli olarak 5'er, 10'ar şekilde artırabilirsiniz. Biraz onun kontrolünü size bırakıyorum. Bununla ilgili eğer sorularınız varsa, kafanıza takılan şeyler varsa lütfen videonun altına yorumlarınızı yapın. Bizlerden istediğiniz diğer konuları da mutlaka bekliyorum. Sevgiyle kalın.